Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Şu büyük binayı alacağım. Aldım, tamam. Benim binaya gelenler var. Hemen silah bul, silah bul. Etrafım dolu. Şu AKM'yi de bir alayım. Altımda biri var. Tamam, biri gitti. Bir kişi daha var orada. Nereye gidiyor o? Tam altımda. Sen nereye? Yat bakayım sen de. Solumda biri var, sağda biri var. Gördüm soldakini. Tam düştü o da. Solda. Kilim mi çaldı o benim? Gördüm. Sen bir yat bakayım. Arkada da var. Sen bir yat bakayım. Güzelmiş ha bu haykıran dalmak. Gördüm. Önümde. Siz bir orada, ben bir sizi yakmaz mıyım şimdi? Şöyle bir atsam yanarsın. Tamam. Biri bayıldı. Şöyle. Yine oraya bir bomba atacağım şöyle. Büyük ihtimal alırım bu defa. Tamam. Şimdi gördüm. Bir yat bakayım. Tamam, o da yattı. Şimdi mermi sıkıntımız var. Tamam, o düştü. Adamını almaya gideceksin sen. Adamın bitecek oğlum yoksa. Ölecek hadi. Arkadan da biri geliyor ve mermimiz yok. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Onu gördüm.
Seni gördüm de. Arkadan da biri geliyor ki şeyim yok. Sen bir yat. Tamam. Altındaki var bir kişi. Şurada bir kill var, onu. Onu alırsam tamam, aldım. 13 mermim var. Adam hala altımda. Gördüm kafanı, gördüm senin ama mermim yok Tosun ya. Sen de fight'e giremiyorum o yüzden. Gereksiz sıkamam. İşte bu. Aldım onu da. Geldim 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 geldim. Oğlum high ground alıp oynamak ne kadar kolaymış böyle. Burada biri var, gördüm. Sen bir yat bakayım. Gördüm seni. Yat yere. Şimdi onu aldık. Bir bomba atıyor. Biri bu tarafta. Sen bir yat. Karşıda bir yerde. Kardeş kusura bakmayın, siz de almış bulundum. Neredesiniz siz gençler? Gördüm. İşte bu. 14 kill, 2295 hasar. Güzel oyundu. High ground aldım. <laughs> Oradan biraz High ground'da oynadım sürekli ama oyunun da hepsi orada döndü. Ama güzeldi yine. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.